Yeti alen zamanun la tutakul kul fihim illa bil maasiye. Hatta yeksibur yeksiber rjulu ve yahlifa. Fe iza kana zalike zamanu fe aleikum bil harab. Kıyla ya Resulullah ve ila eynel mehrab. Kale ilallahi ve ila kitabihi ve ila sünneti nebiyi. Enes radıyallahu anh efendim e, Deylemi rivayet etmiş. İnsanların başına bir zaman gelecek ki o gün yaşam ancak günah işlemekle mümkün olacak. Yaşamanın başka çaresi yok. İlla günahtan günahlı bir tarza geçim ancak günahla mümkün olacak. Hatta o hale gelecek ki kişi yalan söyleyecek. Halbuki Müslümanın işi yalan söylemek midir? Yalan söylemezdi eski devirlerde Müslüman ama yalan söyleyecek. Adam yalan söyleyecek ve yahlifu ve yalan yere yemin edecek. Vallahi da billahi de tallahi de bilmedi. Her şeye yemin. Onda bu zaman olduğu zaman kaçın diyor. Firar edin diyor Peygamber Efendimiz. Diyorlar ki nereye firar edelim ya Resulallah? Allah'a, Allah'ın kitabına, peygamberinin sünnetine firar edin. Yani ona yapışın. Siz ona sadık kalın diyor. Ona bağlı olun. Allah'a bağlı olun. Allah'ın ahkamına bağlı olun. Efendim Allah'ın Kur'an-ı Kerim'ini okuyup ona tabi olun. Peygamber Efendimizin efendim sünnetine tabi olun diye tavsiye o tarzda. Demek ki hadisin başını düşünecek olursak yaşam başka türlü mümkün olmuyor. ille günahla mümkün oluyor. Öyle de olsa Allah yolundan ayrılmayacağız. Kur'an yolundan ayrılmayacağız. Hadisten Peygamber Efendimiz'in sünnetine ayrılmayacağız. Yaşamak dar da olsa, geçim imkanı olmasa da doğru yoldan ayrılmayacağız demek bu. O manaya geliyor. Başka türlü mümkün değil. Mümkün değil ama Allah'a koşun, Resulullah'a kaçın, sünnetine kaçın, Kur'an'a kaçın dediğine göre, ona sığının dediğine göre demek ki o devir geldiği zaman bile insan geçimi de olmasa, işi de ters gitse, berbat da olsa, eldeki menfaatleri de kaçıracak olsa günaha sapmayacak. Demek ki Müslümanın kaçmasına, efendim şeyine günahlara dalmasına müsaade hiçbir zaman yok. Zaman bozuldu, sen de işte herkes yapıyor, sen de yap, sen yapamazsın. Cümle cihan halkı haram yese, sen yiyemezsin. Cümle cihan halkı bid'at işlese, sen işleyemezsin. E tek başıma kalırım, tek başına kalsam bile öyle olacaksın. Tek başına kalsam bile öyle olacaksın.